Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımı tanıtacağım. Yani YouTube kanalımı. Yani YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz, biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, benim kanalım Oyunda TV. Ama tabii Oyunda TV şimdi yok burada. Benim aslında bir kanalım vardı Oyunda TV olarak. Oyunda TV adlı bir kanalım vardı. O kanal bilgisayarı sıfırladıktan sonra o kanalım gitti. Ve ben de bilgisayar yenilenince yeni bir <clears throat> şey açmaya başladım. Abone alalım. <clears throat> Yeni bir kanal açtım. Şu an mesela diğerlerine abone olabiliyorum falan filan işte. Siz de oluyorsunuz biliyorum. İşte kanalımı tanıtacaktım. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha, bay bay değil arkadaşlar. Ama durun bak. Ben aslında hiç video çekmedim. Ama bu videoyu atınca YouTube'a lütfen abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay.